Herkese yeniden merhaba arkadaşlar kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Uzun zamandır çok böyle daha enerjik olduğumu hatırlamıyorum. Niye konuşamadım? Hiçbir fikrim yok. Yine her zaman. Alkış kıyamet olacak bir e, şey eklemek isterdim ama o kadar iyi edit yapamıyorum. Neyse ki. Neyse bunların hepsini geçelim. Şimdi bugünkü video konumuz ne? Hemen ona gelmek istiyorum. Zaten başlıktan da anladınız. Bunu diyen insanlara hep şey derdim zaten anladık bunu niye tekrarlıyorsun. Ama buraya oturunca demek ki öyle oluyor. Hemen başlayalım o zaman. Şimdi biliyorsunuz bir önceki videomda BTS ve Blackpink'in şarkılarını izleyip onlara tepki vermiştim. Şimdi de onların Instagram hesaplarına bakacağım işte resimlerine, Instagram işte içeriklerine her neyse işte ne bileyim onlara tepki vereceğim gibi bir video olacak aslında. Ben de daha şu an yeni ne yapacağım konusunda hiçbir fikrim yok. Ben de ilk defa yapıyorum bunu. Daha önce Hiçbirinin Instagram'ını açıp bakmadım böyle özellikle. Ama şu an merak ettim işte. Dedim ki merak etmişken bununla ilgili neden bir video çekmeyeyim? Çek yani hiçbir problem yok. Öyle bir video çekelim istiyorum. Ama bu arada şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Yine söylüyorum. Teknik e, yani nasıl denir? Ekipman problemlerim yüzünden yine e, size ekran kaydı yapamayacağım bu sefer. Sadece işte baktığım resimleri... E, Baktım resimlerin ekran fotoğrafını şuraya falan yerleştirdim orayı biraz açık bıraktım umarım oradaki ışıkta patlamıyordur neyse umarım patlamıyordur onları şuraya koyacağım o yüzden hemen başlayalım ha bu arada başlamadan önce yine bir şey söyleyeceğim. Ee, Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Kendi Instagram'ımı da zaten biliyorsunuz. E, aşağıya açıklamalara ekliyorum her zaman. Oradan takip edebilirsiniz. Şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Beni tanıyın diye bir video çekmek istiyorum aslında YouTube'a. Her e, YouTube'a başlayan insan yaptığı gibi. Ama şöyle bir handikap var. Benim Instagram'da hiç takipçim olmadığı için e, ve sadece YouTube'da takip eden insanlar olduğu için beni isterseniz bu videonun altına benim ile ilgili merak ettiğiniz soruları sorabilirsiniz. Ben de onları cevaplarken bir video çekebilirim. Umarım sorarsınız. sormazsanız aşırı rezil olurum şu an böyle bir şey söylediğim için. Neyse, <laughs> iyi bağladım. Kabul edin iyi bağladım. Bence güzel bağladım. Neyse bunu da dedikten sonra o zaman direkt geçelim biz e, profillere. BTS'in sanırım hepsinin toplam bir hesabı varmış. Bunu arkadaşım söyledi. Eğer böyle değilse onu linç edebilirsiniz. Çünkü benim bu konu hakkında hiçbir fikrim yok. BTS'in tek hesabı varmış. İlk ona bakalım diyorum. Sonra Blackpink'in üyelerinin hesaplarına bakalım diyorum. Ondan sonra belki başkalarının hesaplarına bakmamı da isterseniz eğer yorumlar kısmına belirtirseniz ben de oradan hani seçerim. Ya da ne bileyim en çok yazılan kişinin profiline bakarım ya da grubun. O zaman tekrardan hiç uzatmadan diyeceğim ama yine uzattığım bir girişle birlikte videoya bakalım. Bu arada yanlış bir şey söylersen falan yorumlarda beni düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Hiç problem yok bununla ilgili. Umarım doğru hesaba giriyorumdur. Big Hit Official. Şimdi girdim bakalım. Aa bak giriş güzel. Ben şeyi seviyorum. Eskiden kendi hesabımda bunu yapmazdım. Bu hikayeleri oraya sabitliyoruz ya. Bu güzel. Daha renkli olmasını düşün... Daha renkli olacağını düşünmüştüm açıkçası BTS'in... E, Instagram sayfasını sayfasının <laughs> bu arada iki kişi takip ediyormuş kimmiş? Wicked bilmem bir şey BTS Love Myself hmm. kendileriyle ilgili normal olarak hikayelerine bakalım mı? Ya da yoktur ilk başta profile bakalım mükemm işte budur be daha soft olması o kadar hoşuma gitti ki şu an gerçekten ilk başta attıkları bu resimlerin kolej olarak gözükmesi benim çok hoşuma gidiyor. Nasıl becerebiliyorsa insanlar bunu diyeceğim ama tabii ki bu kadar büyük bir grubun Instagram'ının da yani kötü olmasını beklemezdik herhalde. Of efsane. En sevdiğim şu an hangisi oldu biliyor musunuz? Bu toplu bir şekilde fotoğrafları var ya deniz Nasıl bunu söyleyebilirim ki? Photoshop'la denizin üstüne böyle eklenmiş olan. Öyle söyleyeyim size. Ona bakacağım ilk. Gerçi ayrı ayrı fotoğraflar mı? Efsane kaliteli duruyor. Kaç kişi beğenmiş bunu? Çok kişi. Çok kişi beğenmiş bunu. Aşırı iyi ya. Burada böyle bir fotoğrafım olsun isterdim, biliyor musunuz? Gerçekten isterdim. Ama muhtemelen tek olduğu zaman bu çok iyi çıkmaz. Çünkü böyle toplu olması daha iyi olmuş bence. Ki hepsinde öyle zaten. Ha tek tek olanlar var. Bu kimdi? Hemen bakıyorum. Happy V-Day. Ha! V'nin doğum günüymüş herhalde. Profil çok iyi arkadaşlar. Ve şey kısmını sevdim. Bu en üstte olan tek bir kişinin kolajlarının olduğu kısım da çok hoşuma gitti bu arada. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Kime geçilmiş bundan sonra? O hepsi için yapılmış o kolajlar. 2.1 milyon beğeni sadece bu şeyi açtım bu arada adınız hardal rengi olan bir ara geçiş fotoğrafı eklemişler ve 2 milyon beğenisi var arkadaşlar helal olsun aa bu çok hoş bir fotoğraf elinde kamera var ya böyle gerçekten çok iyi ama şeyi sevmedim ya bu hardal geçişi okey falan da bu ayakkabıların olduğu ve böyle pembeli beyazlı bir geçiş fotoğrafı var ya orası o, o olmasaymış daha güzel akıyormuş profil ya da bana öyle geldi şey bir de bu ara geçişlerin olması çok hoşuma gitti böyle tamamen profile bakıyorsak eğer tabi aa bu da çok iyi bu hoparlörler mi denir bir şeyler var ve bir koltuk kanepe neyse işte onun üstünde oturuyor falan bu da bir iyi bir fotoğraf çıkmış burada bayağı abi çok kaliteli ya Şimdi bir de bunlara baktıktan sonra kendi profilimi düşünüyorum tamam mı? Ee, çok alakasız şeyler, hiçbirinin birbiriyle hiç alakası yok falan. Bilmiyorum çok saçma geldi kendi profilim bana saçma geldi açıkçası. Baba bu ne? Wow. Bu da iyi. Gerçekten böyle çiçekler falan var. Normalde bir şey söyleyeyim mi? Ben daha renkli bekliyordum bu arada evet kendi içinde renkli bir profil ama çok böyle soft bir duruşu var profilin o aşırı hoşuma gitti onu söyleyebilirim size ha yeşil tema e, mavi tema gibi tema aslında öncesinde bir tema koymuşlar ondan sonra o temaya uygun olarak yukarı çıkmışlar bunu da ortasında anlamam teşekkürler yani tebrik ederim ne kadar zekiysen hepsinin bir böyle bir şeyin önünde koltukta bir fotoğrafları var yani bir temaya uygun. Güzel. Ama ben dediğim gibi en üstteki o toplu resimleri var ya ona bayıldım arkadaşlar. O daha güzeldi. Şu fotoğrafı da beğendim. Bu Polaroid fotoğraftan ne deniyor buna? Bunun ismini bilmiyorum. Şu an şu neyse işte. Bu fotoğraf Şeklini çok beğeniyorum. Artık bunu söyleyeyim siz anlayın. Bayağı iyiymiş. Ya bir şey söyleyeyim. Sonuç olarak şunu söyleyebilirim arkadaşlar size. Ee, tema olarak renk geçişlerinin olması çok hoşuma gitti. Böyle koruyor olmaları. Karışık olmaması da çok hoşuma gitti. Şey hariç o arada dedim ya size pembeli bir ayakkabılı falan bir görsel var. O hariç bence gayet iyi bir profil diyebilirim size. Hani bir de tek kişi üzerinden gitmiyorlar. Hani birçok kişinin olduğu bir profilin profili ne kadar düzenli tutabilirlerse Bence o kadar düzenli tutabilmişler Diyebilirim size Ve gerçekten sevdim ben Profillerini A Dynamite'in şeyi var Onu paylaşmışlar Güzel Dynamite'i sevmiştim bu arada Sanırım bunlar Aa, Evet bu Dynamite Klibinden bu şey Bu arka planı hatırlıyorum Şu kot ceket falan Onların hepsini hatırlıyorum gözlük Pijama demiştim üstündekine. Evet. Baya iyi. Yani genel olarak toparlayacak olursak profillerini. Güzel gitmiş arkadaşlar. Temaların olmasını beğendim. Profillerinde belli bir temayla ile ilerlemiş olmalarını beğendim. Çünkü hani grup olarak bir profil olduğu için hoşuma gitti bu. Kliplerini ya da yeni şarkılarını tanıtım amaçlı atılan postlar da gayet iyi. Dynamite'ın o olduğu hani Dynamite'den karelerin olduğu kısmı diyeyim en azından. Orası güzel. ondan sonra en beğendiğim fotoğrafları şey olmuştu. Toplu şekilde en beğendiğim fotoğrafları şu an bakıyorum. Ha. Hepsinin birlikte olduğu siyah giyindikleri fotoğraf bayağı iyi bence resim ya da fotoğraf her neyse. Tekli tekli olmaları da hoşuma gitti. Hepsinin tekli tekli böyle kolajlarının yapılması da hoşuma gitti. O dedim ya hani size şu fotoğraf şeklini beğeniyorum. Muhtemelen Polaroid neyse muhtemelen odur. Onu da beğendim. Bence güzel bir profil. Gayet de 37.9 milyon. Helal olsun. Güzel takip. Sadece beğenmediğim o geçişte pembe olması. Niye bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Oraya çok takıldım. Şeye falan da takılabilirdim. Aa, bu bir dakika ben burayı nasıl atlamışım? Gitar çaldıkları yer var ya, of orayı nasıl görmedim hiçbir fikrim yok şu an. Oradayım. Orası da çok iyi. Aşırı beğendim ben burayı da. Güzel. Böyle yani söyleyeceklerim bu kadar BTS hakkında. Şimdi ikinci grubumuza geçelim. Blackpink ama Blackpink'in hepsinin galiba ayrı ayrı profilleri var. İlk başta hangisine bakıyoruz? Lisa'ya bakıyoruz arkadaşlar. Bakalım Lisa'nın profili nasıl? La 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 Lisa. Aa direkt lala la yazınca çıktı. 47 milyon takipçisi var. Güzel. Bakalım bakalım Lisa'nın profili nasıl? Ee, Lisa'nın profilinde BTS'in gel şu BTS'in genel grup profili. ya çok kıyaslamak doğru olmaz diye düşünüyorum ama. Lisa'nın profilinde şey yok böyle o geçiş efekt geçiştir ya da ne bileyim düzenli bir profil olsun havası yok. Ben bunu da seviyorum aslında ama şöyle düzenli olması şey açısından hoşuma gidiyor. Böyle direkt profile girip baktığım an hoşuma gidiyor. Ama şöyle bir şey var free yani öylesine hani evet bunda iyi çıktım bunu atayım kafası da güzel. Hani onların hepsinin güzel çıkması da böyle tek tek bakıldığı zaman güzel olması da önemli şeyi beğendim şu an. Bu yüzükler falan var ya elinde şöyle duruyor. O fotoğrafı güzel çıkmış. Baya iyi duruyor. O da geçiş fotoğrafları değil de böyle araya manzara ya da ne bileyim bir yerin fotoğrafını çekmiş ya. Böyle profiller de hoşuma gidiyor aslında. Hep kendin hep kendin biraz sıkıcı durabiliyor genel profil bakış açısından. Ama mesela timeline'a düştüğü zaman beğenmeden geçebiliyorsun. Hani kim niye paylaşmış diye Böyle çok düşünmüyorum. Ben direkt atlıyorum. Ama genel profile baktığım zaman güzel duruyor. Ki zaten arkasında Blackpink yazan bir yermiş burası. Öylesine bir manzara. Ya öylesine bir yer zannetmiştim orayı. Ele dergisine çıkmış. Kapak olmuş bakalım. Vav wow, güzel. Üstündeki yeleği beğendim. Yeleği çok güzel durmuş bu arada. Ve 3 tane resmi var bu arada. 3 kapak yani o üç kapaktan şunu söyleyeyim arkadaşlar size. Üç tane e, kapak resmi var e, dergide. En beğendiğim arkadaşlar bu e, yelekli bir fotoğrafı var ya onu çok beğendim. İkinci de şey böyle sırtı dönük durduğu fotoğraf da çok güzel çıkmış. Çok ortadaki birazcık böyle e, çok depresif duruyor. O yüzden onu çok beğenmedim. Tabii kadının bakışları da çok ciddi olduğu için belki öyledir ama böyle diğerlerini daha çok beğendim. Galiba günlük hayatında daha salaş bir şeyi var hali var. Ya da bana mı öyle geldi? Bilmem. Aa bu of efsane. Evet, ben buna şu an bayıldım. En beğendiğim fotoğrafı bu arkadaşlar. Bu e, bir tane pantolon galiba giymiş yarısına kadar kesik tuhaf duruyor ama çok güzel duruyor. Üstü aşırı iyi. Şu galiba üstündeki influencerların giydiği bir şey yok mu? Hani buraya kadar var. Sadece kolları var. Onun tek kollusu. Ne olduğu konusunda hiçbir fikrim yok onun. Baya en beğendiğim fotoğrafı bu oldu. 4.5 milyon beğeni var. Çok, ya, bayağı iyi çünkü. Bakayım bir diğer fotoğrafları ne kadar. 4 milyon. Bence bunun daha fazla beğenilmesi gerekiyormuş bu arada. Beğendim Lisa seni. Profilin güzel. Blackpink'in tamamıyla birlikte de Elle dergisine kapak olmuşlar. Aa burada da baya iyiler. Sarı saçlı. Efsane çıkmış. Çok fazla uzun olmasını da istemiyorum arkadaşlar bu arada. İlk defa denediğim bir şey olduğu için şu an öylesine, sadece bir profile baksam nasıl yorumlarımın e, şeyini göreceğiz hep birlikte, sonucunu göreceğiz. Saçı çok farklı renklerde. O kadar aslında mesela gözün alışınca kimin kim olduğunu evet çıkartabiliyorsun ama o kadar çok e, değiştiriyorlar ki böyle klipler için olsun, başka şey için olsun böyle saç ya da imaj değişikliği o kadar çok var ki hani o yüzden ayırt edilmesi biraz zor oluyor arkadaşlar. Böyle hafif bulanık değişik nasıl denir bilmiyorum şuraya koydum muhtemelen. Öyle fotoğrafları da seviyorum arkadaşlar. O da çok iyi çıkmış bu arada. Lisa'nın profili de beğenildi. Şimdi sırada kim var hemen bakıyorum. Jenny. Jenny çok beğenmiştim ilk klipte. Bakalım profil nasıl. Jenny, Jenny, Jenny. Güzelmiş bir profil izlenimi veriyor ama aslında hani öylesine fotoğraf paylaşıyorum modunda da bir profil. Beğendiği fotoğraflarını paylaşmış ha, ama bak mesela şeyi çok beğendim şu an şeyde lisa'da galiba çok dikkat etmedim ama mesela eşofmanlı falan fotoğrafı var Ve çok hoşuma gitti bu telefonuyla birlikte telefonuyla birlikte gözlük takıp çekmiş ya aynadan bu hoşuma gitti yani çok doğal aşırı doğal duruyor hatta beğendim ben bu profili güzelmiş evet bunun da grup üyeleriyle fotoğrafları var. Bu da çok güzel çıkmış. Bu beyaz giydikleri. Muhtemelen konser öncesi ya da sonrası bir şey. Beyaz tenli insanlara kırmızı çok yakışıyor arkadaşlar. Şu an kırmızı elbiseli fotoğrafını açtım. Baya iyi yani. Çok hoşuma gitti diyebilirim size. Bilmiyorum ya da bana öyle geliyor. Beyaz tenlilere yakışıyor bence. Biraz daha doğallık gördüm açıkçası bu profilde. Çünkü aynadan kendini çektiği fotoğraflar çok ve hani muhtemelen evdeki hali gibi bir şey. Yani doğal hali gibi. Okey, makyaj yapmış olabilir ya da yapmamış da olabilir ama profesyonel olmayışı hoşuma gitti bazı fotoğraflarının. Mesela karlı bir fotoğrafı var. Videoymuş pardon bu. Evet bak bu videoyu da beğendim. Aslında biraz önce anlatmak istediğim şey bu ya. Evet düzenlenmiş duruyor ama gelişine böyle hoşuna giden şeyleri de paylaşmış. Aşırı doğal ve samimi geldi açıkçası. Bu profil bana daha samimi geldi onu söyleyebilirim. Ya o yüzden çok da söyleyecek bir şey bulamıyorum açıkçası. Tamam okey. Doğal olmayan da bir sürü fotoğraf var ama yani böyle profesyonel çekim açısından. Ama bence çok doğal bir profil olmuş. Seni de beğendiğimi söyleyebilirim. Ceni seni zaten ilk şeyde çok beğenmiştim videoda. Burada da yani helal olsun. Rose'a bakıyoruz. Roses. Aa Rose'un daha az takipçisi var. 36 milyon takipçi. Bakalım Rose'un profili nasıl? 25 yaşına mı girmiş? Hı, hmm, daha küçükmüş. Bakayım bir öyle gözüküyor mu ama. Aynen tam 25 yaşındaymış gibi. Umarım doğru tahmin etmişimdir bu arada. Ya da niye bir insan böyle bir şey koysun ki 25 yaşına girmediyse. Bu da yani yaşla ilgilidir. Bakalım. Pasta. Evet küçüklük fotoğrafı. Yeni bir yaş günü fotoğrafı. Şeyi çok beğeniyorum biliyor musunuz? Bu bir şeyin fotoğrafını çekerken birinin senin fotoğrafını çekmesi olayı. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Şu an tam olarak o resmi açtım ve aşırı derecede kulduruyor. Cool Gerçekten çok kulduruyor. Cool Genel olarak bu arada profilleri karışık. O da şu yüzden. Muhtemelen düzenlemek için fotoğraf atmıyor. Yani düzenli gözükmesi için fotoğraf atmıyorlar. Stratejik bir yolda ilerlemiyorlar. Sadece şey, o an hoşuna giden şeyleri paylaşmışlar ve sonuçta kendileri kullanıyor muhtemelen Instagram'larını. Çünkü san, sanırım BTS'in profili tamamen hani düzenleme amaçlı. İşte atıyorum albüm tanıtımı amaçlı. ben de bu işten çok anlıyormuşum gibi. Aa bu fotoğrafı aşırı tatlı. Şu an açtığım fotoğrafı. Yakından bir insan bu kadar mı iyi çıkabilir? Benim yakından resimlerim ya da videolarım şey hani... iğrenç Neyse. Bu konuya çok girmeyelim. Çünkü konumuz bu değil konumuz şu an bu ve yakından o kadar iyi çıkmış ki Rose burada aşırı iyi çıkmışsın. Bunu asla izlemeyeceğini biliyorum ama neyse. Ve buradaki saç rengin de çok güzel duruyor. Hayvan sever. Güzel. Hayvanları sevmesi hoşuma gitti. Köpek var. Diğerlerinde de bu arada vardı. Bunda gözüme çarptı herhalde daha çok. Köpek çok tatlıymış bu arada. Köpekli fotosu güzel. Rose'un da kendine göre yani Rose'un da doğal fotoğrafları var. Hani o an çekilip atılmış fotoğraflarının olması güzel. Kaydırmalı fotoğraf atmış. Muhtemelen hangisini atacağını seçememiş bu arada ama bence hepsi güzel. Ne var o kılıfın arkasında? Kılıfın arkasında bir şey mi koymuş? Neyse okuyamadım şu an. Hiçbir fikrim yok ama demek ki herkes koyuyormuş. En son attığı 3.1 milyon. Bir beğeni. Kalpli fotoğraf atmış ve 3. Bir beğenisi var arkadaşlar. Helal olsun. Rozun profili de güzel arkadaşlar. Rozun profilde beğenildi. Şimdi Jisoo Jisoo Jisoo. mu? Roz'dan sonra Jisoo ya da Jisoo neyse işte söyleyemedim siz anladınız. Onun profiline bakıyoruz. Güzel, tatlı bir profil. Bakalım. Aa, hepsinin aynada çekilmiş bir fotoğrafı var ve Kolaj yani yine şey halinde atmış böyle tık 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 kaydırmalı fotoğraf atmış güzel ben beğendim bu fotoğraflarını aslında daha e, böyle kapak çekimleri ya da nasıl denir profesyonel fotoğraflarından çok bence doğal hallerinin olması daha güzel ya da benim daha çok hoşuma gidiyor bakalım başka neler var yine Blackpink fotoğraflarını atmış. Yani grup fotoğraflarını atmış. Ele dergisine aa bu da kapak olmuş. Bakalım buradaki hangi fotoğrafı beğenecek? Bu kapşonlu bir fotoğrafı var ya. Onu beğendim. Yani ben ikisini de beğendim ya. Ha şöyle söyleyeyim. Kapşonlu ve sarı kıyafetli olduğu fotoğrafını daha çok beğendim. Duruşlarını da daha çok beğendim. Diğer fotoğrafları o kadar da değil yani ilk fotoğraf daha iyi benim için tabi bunun da çok şeyleri var mesela doğal yani doğal olarak çekilmiş fotoğraflarının çok olduğunu görüyoruz ama aa bak mesela profiline hiçbir hikaye sabitlememiş 36 milyon takipçisi var ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar bu grupta en çok Jenny'nin fotoğraflarını ve profilini beğendim diyebilirim size. Çünkü bilmiyorum daha çok hoşuma gitti. Hiçbir fikrim yok niye, ne alaka ama daha çok hoşuma gitti diyebilirim size. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Şu an nasıl olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. Ben de editleyince göreceğim bu arada nasıl olduğunu. Umarım editleyebilirim. Çok karışık gitmemişimdir. Sonuç olarak böyle bir videoydu bu da. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız ya da sizin aklınıza yeni bir fikir gelirse onu da çekebilirim bu arada. Gayet açığım böyle şeylere. Video'mu beğendiyseniz like atabilirsiniz, abone olmayı sakın unutmuyorsunuz. Instagram'ı dediğim gibi ben aşağı ekleyeceğim. Bana sorularınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Ee, i̇zlememi istediğiniz gruplarda yorumlarda belirtebilirsiniz ya da profiline bakmamı istediğiniz gruplarında ya da bu videoyu beğenip beğenmediğinizi de yorumlara yazın ki ben de e, nasıl daha iyi video çekebilirim onu görmüş olurum ya da ne yapsam daha iyi olur onu görmüş olurum. Böyle umarım beğenmişsinizdir videoyu. Herkese bay bay. Bir sonraki videoda görüşürüz.